yirmi beş Temmuz Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller, Montrö Koridoru. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile Türkiye, Rusya ve Ukrayna Savunma Bakanlarının imzaladığı iki memorandumla Tahıl Koridoru Anlaşması'na varılmış oldu. Memorandumlardan ilki Ukrayna tahılının sevkiyatı ile ilgili. Özetle Ukrayna'nın Karadeniz limanlarından yük alacak gemiler hem boğazlardan çıkışta hem de girişte denetlenecek. Denetleme İstanbul'da tarafların askeri personelinin yer aldığı merkezce yapılacak. Ukrayna karasularındaki mayınların varlığı nedeniyle buradaki her türlü sorumluluk Kiev yönetiminde olacak. İkinci memorandumsa Rusya'nın tahılına dair. Buna göre Birleşmiş Milletler Rus tarım ürünlerinin sevkiyatına yönelik kısıtlamaların kaldırılmasına müdahil olacak. Anlaşma sonrası herkes memnuniyet açıkladı. Amerika'da memnun, İngiltere'de, Avrupa Birliği'de, Çin'de. Rusya ve Ukrayna bizzat imzacı taraf olduğu için zaten memnun. Türkiye iki kere memnun. Zira Ankara'nın rolü seçim arifesinde Erdoğan için iç politika malzemesi yapılmaya daha ilk günden başlanıldı. Peki bu kadar birbirine karşıt pozisyondaki ülkelerin aynı anlaşma için aynı memnuniyeti göstermesi normal mi? Değil elbette. Örneğin Amerika ve İngiltere'nin krizin bu yöntemle bu şekilde sonuçlanmasından memnun olmadığını söyleyebiliriz. Zira Amerika ve İngiltere ikilisi en başından beri konuyu olduğunun ötesinde köpürterek krize dönüştürmek ve krize NATO çözümü dayatmak amacındaydı. Kısacası A B D ve İngiltere ikilisi Ukrayna limanlarından tahılların dünya pazarlarına ulaşması için Karadeniz'e savaş gemileri sokmak istiyordu. Ancak Rusya, Amerika ve İngiltere ikilisinin bu planına karşı en başından itibaren sert tutum aldı. Türkiye'de son tahlilde NATO gemilerinin tahıl krizi vesilesiyle Karadeniz'e girecek olmasından memnun değildi. İstanbul Anlaşması'na giden yolun temel motivasyonu buydu. Anımsamak gerekirse, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, İngiltere Başbakanı Johnson'ı İngiliz Kraliyet Donanması'nın Karadeniz'e girmesi için bahane aramakla ve tahıl krizi sürecini yönetmeye çalışmakla suçlamıştı. Johnson ise yanıt olarak, hayır, bunu gözden geçirmiyoruz. İngiltere'nin veya diğer ülkelerin savaş gemilerinin Karadeniz'de bulunmasını gerektirmeyen ancak daha sert bir yaklaşım sergilenmesini gerektirebilecek alternatif çözümler var demek durumunda kalmıştı. Yani Rusya'nın çıkışı karşısında İngiltere, tahıl sevkiyatı için Montrö Sözleşmesi'ni ihlal etmeyeceğiz demiş oldu.
Dolayısıyla İstanbul'da Birleşmiş Milletler, Türkiye, Rusya ve Ukrayna arasında imzalanan memorandumların iki temel özelliğinden söz edebiliriz. bir. Memorandumların imzalanabilmesinin zemini, Lavrov'la Johnson arasındaki diplomasi çatışmasında da görüldüğü üzere Montrö Sözleşmesi'dir. Montrö Sözleşmesi olmasa bu anlaşma bu dar taraflar arasında kalmayabilirdi. Dolayısıyla İstanbul Boğazı merkezli tahıl koridorunun da pratikte Montrö koridoru olduğunu söyleyebiliriz. iki. Türkiye ile Rusya'nın işbirliği Karadeniz'e Amerika, İngiltere, NATO gemilerinin girişini önlemiştir. Bu stratejik planda çok çok önemlidir. Amerika, Karadeniz'i NATO gölü yapmaya ve bu amaçla da Montreux'u değiştirmeye çalışıyor. Daha Ukrayna krizinin öncesinde on dört Haziran iki bin yirmi birdeki NATO Liderler Zirvesi'nin yetmiş dokuz maddelik bildirisinde her şey açıktı. NATO yani A B D, Ukrayna, Karadeniz, Gürcistan hattı çizmiş, Karadeniz'de, karada, denizde ve havada NATO varlığını arttırma kararı almış, Ukrayna ve Gürcistan'ın üyeliklerine kadar NATO ülkelerince ikili ve çoklu askeri işbirliğine dahil edilmesini kararlaştırmıştı. Yani yüz dört amiral dört Nisan iki bin yirmi birde boşuna Türk kamuoyunu uyarmamıştı. Montrö Sözleşmesi'nin masaya gelmesine neden olabilecek her türlü söylem ve eylemden kaçınılması gerektiği kanaatindeyiz.